Merhaba arkadaşlar, hepiniz balkonuma, videoma hoş geldiniz. Bugün monokarpik bitkilerden bahsedeceğiz. Aslında bu videoyu az önce beraber çektik arkadaşlar. Ah amcam, ne yapıyorsun amcam ya? Ee, bu videoyu beraber çektik arkadaşlar. Birinde e, orta refüjlerin çimlerini biçmeye başladılar. Kapattım. Videom çöp oldu. Diğerinde arkadaşlar e, aşağıda birkaç tane kamyon bir arada çalıştı falan. Kamyon geldi falan. Videomu durdurdum. Daha sonrasında videoma devam ettim. Baktım videoyu başlatmamışım. Devam etmemişim. Ben kendi kendime konuşmuş durmuşum burada. <laughs> Çok güldüm ama sinirlenmedim de değil. Bu üçüncü kez çekmeye çalışışım. İnşallah bir sıkıntı gelmez. Ne yaptık videoda beraber arkadaşlar? Bu kızımız su terapisindeydi. Su terapisinden çıkarttım arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel oldu. Ee, şimdi kıştan yaza girdiğimiz için bitkilerimiz daha çok suya ihtiyacı var diye söylemiştim geçtiğimiz videolarımda arkadaşlar. Bu da su fazla ihtiyacı olduğu için e, ve kökler mi tembelleşti, ne yaptı? Arada böyle bir kafa karışıklığı yaşayabiliyorlar. Baktım bitkim mutsuz, rengi dahi değişti arkadaşlar susuzluktan. Yumuşadı, yapraklar yumuşacık oldu. Şimdi bakın diri hali hiç kalmamıştı. Hemen su terapisine koydum arkadaşlar. Baktım kökleri de var. Hani öyle taze güzel kökleri de var. Ne yapayım ben buradan taşınayım arkadaşlar ya. O kadar gürültülü bir mahalleye gelmişim ki. Yani e, video çekmek için bir yarım saatlik e, güzel bir an yakalayamıyorum. Muhakkak bir ses, bir gürültü, bir patırtı. E, bunu su terapisinden çıkarttık. Şimdi arkadaşlar bu bitkim suyun içinden, hazır suyun içinden çıktı ve kökler tembel arkadaşlar. Hani e, suyun içinde olduğu için su arama ihtiyacı duymuyordu. Kökler hazır suya konuyordu. Ama şimdi toprakta su arayışına geçmeli. Biraz zahmetli bir iş. Ee, ve böyle karıştırmaması için, kafa karışıklığı yaşamaması için ben bunu azar azar arkadaşlar gün aşırı sulayacağım. Hani e, normal sukulent gibi davranmayacağım. Su terapisinden çıkmış olduğu için birazcık hassas davranacağım. Çok böyle bol bol sulamaktan bahsetmiyorum. E, toprağını nemli tutmaya çalışacağım ki kökler aktifleşsin, böyle su arayışına geçebilsin kendi başına. Ee, daha sonrasında bu yaprakları toplamıştık arkadaşlar. Bakın birçoğu bebeğini vermiş, köklenmiş. Gelişimleri gayet güzel. Şu e, fırın güvecimi de kızım kırmıştı, atmaya kıyamadım. Tam da buraya oturdu böyle. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın donan Albert Baynis'im arkadaşlar, görüyor musunuz? Kökünü vermiş, yavrusunu vermiş. Bu üç tane Albert Baynes ya, e, yaprağı koparmıştım. Donmuş diye, buz diye. Hatırlıyor musun? Şöyle şakır şakır ediyordu birbirine çarptığında. Buz kalıbı gibiydi.
Bakın buzu çözündü. Annesine yavru bile verdi. Şimdi arkadaşlar fazla uzatmadan oğlumu da almaya gideceğim. Monokarpit bitkilerden bahsedeceğiz. Monokarpit bitki e, ömrü boyunca bir kere çiçek açıyor ve o e, çiçek açan rozet hayatını kaybediyor arkadaşlar. Ölüyor yani. Ama korkmayın ki e, çiçeğini açtıktan sonra ölüyormuş. Ben e, boşu boşuna ölecek olan bir bitkiye neden para vereyim diye düşünmeyin arkadaşlar. Onun çiçek açması uzun sürüyor. Yani anaç bir boya gelmesi lazım ki çiçeklenebilsin. Mesela böyle anaç boya geldikten sonra da arkadaşlar birçok yavru veriyor. Şimdi soyunu devam ettirmek adına da o kadar akıllılar ki soyunu devam ettirmek adına da arkadaşlar e, bu o monokarpit bitkinin türüne göre de değişiyor. Ya tohum kesesi veriyor arkadaşlar ya da böyle bolca etrafından sağından solundan yavru veriyor. Mesela benim şimdi bu bitkim sadece şu rozette arkadaşlar. Bu rozetten bu hale geldi bakın. Ve hala daha bebek vermeye devam ediyor. Bu önümüzdeki sene ya da bilemedim ondan sonraki sene çiçek açacaktır. Bu rozetim ölecektir ama ölmeden önce bana birçok zaten yavru verdi. Bitkimi e, yedekledim. E, ne olacak şimdi? E, onların da gönüllerine, keyiflerine bırakmayalım arkadaşlar. Hani monokarpit bir bitkiye sahipseniz o bitkiyi çoğaltmaya bakın. Ben şu granolyamı öyle yapmıştım. Hani yavru vermedi bana. E, geçen ilkbaharda yaptım. Yok, sonbaharda mı yaptım? Sonbaharda yaptım. Kestim arkadaşlar ben bunu. E, yavru alamadım ama. E, şu anda düşünmekteyim. Kendi e, keyfine kalmış ama yavru vereceğinden eminim. Çünkü yavru verecek boyuta geldi. Monokarpit bitkileri e, benim şimdi elimde üç tür var arkadaşlar. Monokarpit bitkiye örnek. Bangkoklu. Bu da e, çiçeğini açınca maalesef ki ölüyor Bangkoklu. Şurada da bin bir suratım var arkadaşlar. Bakın bin bir surat. Bu da monokarpit bitki. Benim annem çiçek açtı ve öldü arkadaşlar. Ben Bangkoklu'nun monokarpit bir bitki olduğunu bilmiyordum bin bir suratın. Çiçeğini açtıktan sonra anladım. Şimdi bu monokarpit bitki ya da polokarpit bitki ben nasıl ayırt edeceğim diyorsanız ben size onun da hemen açıklamasını yapayım. Korkmayın. Şimdi monokarpit bitki arkadaşlar böyle. Bu şey arkadaşlar çiçek değil ama e, uykuya geçiyor benim bitkim. E, sıcakların artmasıyla toparlanmaya başladı.
Ama çiçek açarken de aynı şekilde böyle ortadan bir yükselti, şöyle şu tomurcuk böyle yükselecek, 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 çiçeğini açacak arkadaşlar. MONOKARPİK bitkiler göbekten çiçek açıyorlar. Ama POLOKARPİK bitki, POLOKARPİK bitki ne demek? Ömrü boyunca birçok kez çiçek açıp e, tohum verebilen, yavru verebilen e, tür demek arkadaşlar, bitki demek. Bu da POLOKARPİK bir bitki arkadaşlar. Bakın POLOKARPİK bitki de böyle yan tarafından, yanından çiçek sapı çıkartıyor ve e, çiçeğini açıyor. Bu, bunu senelerce de tekrar edebilir yani. Çiçeğini açacak, çiçek sapını kurutacak ya da biz koparacağız falan. O şekilde hayatına devam ediyor. Bakın arkadaşlar, şimdi bu e, Sedum palmeri. Bu da çok ilginç bir bitki. E, bunun MONOKARPİK bitki olduğuna dair bir bilgim yok. Fakat bana kalırsa bu da MONOKARPİK bir bitki. Çünkü arkadaşlar şimdi e, tam anlaşılan bir rozet bulmam lazım. Size net bir şekilde şu rozeti alalım elimize. Bakın bu rozet. Şu alttaki yapraklar bu rozete ait değil arkadaşlar. Bu alttaki yapraklar anne rozete ait. Bakın şurada dalı var, görüyorsunuz değil mi? Anne bitki, anne rozet göbeğinden böyle bir sap çıkartıyor ve çiçek açıyor arkadaşlar. Daha sonrasında onun yanından böyle yavru geliyor. Görüyor musunuz? Yanından geldi. Şurada da gösterebilirim. Bakın. Hepsi aynı şekilde. Şu anne rozet çiçeğini açtı ortadan ve sağından solundan yavrular verdi. Ama hiçbir şekilde çaktırmıyor arkadaşlar. Anne rozetin öldüğüne dair bir e, görüntü yok. Sanki Sedum palmerim e, aynı rozetle devam ediyormuş gibi. Yani anne rozet aslında yok. Annenin yarısı var. O yarısının devamı da yavrular. Heh, şunda daha iyi anlaşılıyormuş. Bakın şu alt rozet, anne rozet. Şu göbeği, şu yavruları düşünmeyin. Ortadan çiçeğini açtı ve görüyorsunuz ki iki tane de yavru vermiş. Bu rozet bu ikisine de ait değil arkadaşlar. Aslında anne rozet bu. Çiçeğini açtı ve yavrularını verdi. Bence bu da MONOKARPİK bir bitki. Anne rozetimiz öldü. Altı kaldı sadece anne rozetin. E, POLOKARPİK de arkadaşlar. E, bunlar da POLOKARPİK bitkiler. E, yanlardan çiçek sapları çıkartıp Tohum kesesi veriyor, yavru veriyor. Hayatına öyle devam ediyor. Evet, şimdi monokarpit bitkiyi de e, çiçeğini açınca ölüyormuş. Hiç gerek yok, paramı boşuna harcamayayım diye bir yanılgıya düşmeyin arkadaşlar. Onlardan mahrum olmayın. Çünkü e, en bilir, bil, bilindik Aeonium türler arkadaşlar. Harika türler bu Aeoniumlar, harika türler. Yani bunları monokarpit diye kesinlikle e, kendinizi mahrum bırakmayın. Edinin arkadaşlar. Yani bu ölmeden bana birçok yavru verecek, emin olun. Yani bu sene vermeyebilir ama önümüzdeki sene bu rozet bana birçok yavru verecek. Eminim yani ben. Bakalım, uzun zamandır da bunları kurcalamadık. Evet, Halloween'ın düşmüştü yere. Çok moralim bozulmuştu. Videoda düşmüştü hatta arkadaşlar. Siz de şahit olmuştunuz. Bayağı kend... ve sürpriz. Bakın. Bayağı kendine gelmiş arkadaşlar. Canlanmış. Bakın. Bir dakika, ışığı bulamadım. Evet. Görüyor musunuz? Yavrusunu da vermiş. O kadar üzülmeye. Versin yani. Şuradan bir tanecik yavru geliyor. İnşallah. Hadi bakalım. Evet, hiç üzüldüğümüze değmedi ama hem üzüntü hem sinir, böyle o ara bir <laughs> sıkıntılı bir video olmuştu. Buraya nasıl koyacağım tekrar şu yaprakları ezmeden, çiğnemeden şöyle <laughs> koyalım. Şöyle yoncalarımızı alalım. Evet, kivim de renklensem mi diye böyle nazlanıyor. Sanki renklenecek gibi. Bakın şöyle, şu çok güzel oldu. Şu hemen uykuya geçti arkadaşlar, toparlandı. Evet, bugünkü videomuz da bu kadarlık olsun arkadaşlar. Şimdi oğlumu almaya gitmem gerekiyor. Kısaca üstünden geçelim. Monokarpit bitki demek, e, çiçeğini açınca ölen bitki demek. Ama korkmuyoruz, ölmeden bize birçok yavru veriyor. Su terapisinden çıkan bitkilerimizi de arkadaşlar toprağa aldıktan sonra azar azar toprağını nemlendirmemiz gerekiyor ki o suyun içinde e, hazır suya alıştığı için, hazır sudan kastım da arkadaşlar e, suyun içinde devamlı su arayışına, köklerin su arayışına çıkmasına ihtiyacı yok ve birazcık tembelleşiyorlar. O yüzden su terapisini ben çok böyle zorda kalmadığım sürece yapmıyorum. Bitkim kafasını karıştırmasın diye.
Hazır suyun içinden kuru toprağa geçirdiğimiz için de arkadaşlar kökler tembelleşiyor ve e, görevini bilmiyor, görevini unutuyor. Bu görevi ona hatırlatmak için e, hafif hafif nemlendirmemiz gerekiyor toprağı. Bu çok fazla bilinen bir bilgi değil fakat çok önemli bir bilgi. Su terapisinden ben toprağıma aldım bitkimi ama toprağımda bir haftanın içinde yine eski haline döndü. Yine susuz, ben ne yapacağım, bunu suyun içinden çıkartamıyorum diyen arkadaşlarım için bu bilgi önemli. Ki ben de zamanında yaşadım arkadaşlar onu. Bakın Baron Bolt'uma böyle hızlıca büyüdü. Şu da Variegata Fred Eves'im arkadaşlar. Şu normal düz Fred Eves olmuş. İki kafa bu. Bir tanesi Variegata olmuş. Şu öndeki büyük olan da Variegata arkadaşlar. Şunun altında da bir tane Variegata Fred Eves'im var. Ve bu saksımı geçmiş videolarımda, bir ay önceki videolarımda e, izleyen arkadaşım hatırlayacaktı. Nasıl bomboş bir saksıydı arkadaşlar. Hızlıca büyümeye başladılar. Şunu da göstereyim. Sonra videomuzu kapatalım arkadaşlar. Şunu da göstereyim. Bakın dekoram. Zafer benim arkadaşlar. Şuradan da bir tane yavru geliyor. Ve şu yavru da hızlıca büyüyor arkadaşlar. Zafer benim demiştim ya. Ben bundan yavru alacağım muhakkak diye. Sonunda aldım çok şükür. Biraz hileye başvurmuş olabilirim ama idare edin, çaktırmayın. Ee, şunu da göstereyim. Bugün gördüm onu da. Şurada kırmızı minnacık bir nokta var. Oradan emin olun yavru geliyor arkadaşlar. İnşallah bunu da yedeklemiş olacağım. Yedeğim vardı ama birkaç arkadaşıma hediye gönderdim bundan. E, takas yaptık gibi oldu. Ben ona bebekli yaprağımdan gönderdim. O da bana farklı farklı şeyler gönderdi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadarlık olsun. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.